Bugün size harika bir kek yapacağım. Şöyle altı tane yumurtam var. Yani şekerim var. Şimdi bunları güzel bir çırpacağım. Bir bardak sütüm var. Sevgili izleyicilerim, sütüne çırpmak zorundayım. Kusura bakmayın. Ee, evet, iki bardak sütüm var.
İki bardak süt değil mi?
İki bardak yağım var. Bu boş bardak. Bunlar ne?
Boş bardaklar şeker katmıştın anneciğim.
Şunları kaldır. Bak, un koyacağım.
Kaç bardak?
Aa, elemeden koydum sevgili izleyicilerim, özür dilerim. Elerseniz kekiniz daha güzel kabarır. Onun için kusuruma bakmayın. İlki elemeden koydum ama üstündekileri eleyeceğim çünkü unuttum. Bazen işte kafam karışık oluyor sevgili izleyicilerim. Ne diyeyim, ev hali, insan hali.
Üç, dört,
dört. Bu kabartma tozumuz sevgili izleyicilerim. üç paket. Bir paket vanilyamız var. Onları da unumuzun içine eleyelim ki güzelce karışsın. Oy!
Evet. Ne yaptın? Bir bardak.
Bir bardak daha un koydum kızım. beş bardak oldu. Sevgili izleyicilerim, şöyle yavaşça bir karıştıralım.
Bakın sevgili izleyicilerim, tam kıvamında oldu. Bu ölçüye yani beş bardak un tam geldi. Yani bundan daha cıvığı da olmaz, daha katısı da olmaz. Tam kıvamı. Şimdi makinemizi çıkarıyorum içinden. Şimdi kekimizin hamurunu döküyoruz.
Ama biz tepsiyi önceden yağladık bakın.
Evet, tepsi yağla, tepsinin yağlanacağını bütün izleyicilerim biliyordur bir kere.
Bilmeyenler de olabilir.
Hayır, olmaz. Benim izleyicilerim akıllı.
Kız Lady Sultan çok olmadı değil mi bunun şey ölçüsü? Tam borcam ölçüsü. Büyük boy.
İşte ben diyorum ki sevgili izleyicilerim, keşke bazen her şey benim elimde olsa.
Neyse ben yaptım, muhteşem oldu öykü.
Ben sevgili izleyicilerime bazı şeyleri konuşabilsem çok şey <laughs> konuşacağım da konuşamıyorum işte, konuşamıyorum. Sevgili izleyicilerim, eskiden bir tane hoca varmış, bir tane de mezun varmış.
Çabuk hızlı anlat.
Mezun diyormuş ki, hocam diyormuş, ben her şeyi konuşacağım. Bugün demiş vaize ben çıkacağım. Halkıma demiş şeyi ben anlatacağım. Ee, dini bilgileri ben anlatacağım demiş. Hoca da demiş ki hele dur hele demiş. Senin demiş şu bacaklarına demiş iki tane ip bağlayayım. Ben de demiş kürsünün altına gireyim, beni görmesin halk ama demiş sen anlat. Yalnız ben ipleri çektiğimde demiş hemen konuyu değiştir demiş.
Hmm.
Şimdi müezzin anlatıyormuş anlatıyormuş, ipleri çekiyormuş hoca bir. Vel haya vel iman diyormuş müezzin. Bir daha duruyormuş, gene anlatıyormuş anlatıyormuş. Hoca yine çekiyormuş. Müezzin diyormuş ki vel haya vel iman. Yani bu vel haya vel iman buradan çıkmış. Benim de iplerimi bir tutan olmasa çok şey konuşacağım da sevgili izleyicilerim işte.
Aa, sevgili izleyicilerim mi tutuyor, ben mi tutuyorum ipi?
<laughs> İpi kızım tutuyor sevgili izleyicilerim.
Ay Allah korusun. Nasıl bir iftira.
Benim elimde olsa ben çok şey yapacağım da işte bazen elimde olmuyor. Bakın sevgili izleyicilerim, böyle vuracağız ki içindeki havalar çıkacak. Kekimiz de gayet güzel kabaracak. Bakın kabarcıkları çıkıyor.
Peki. Kapat. Şimdi fırına gidiyoruz.
Evet, şimdi fırına gidiyoruz sevgili dostlar.
Hoşça kalın. Herkes kendi fırın ayarına göre pişirsin lütfen.
Bu bir. Bu
Nermin'e el sallıyoruz.
Nermin'i seviyorum. Nermin de benim daim izleyicilerimden sevgili dostlar. Kekimiz bu arada çok güzel kabardı. Gerçekten mükemmel oldu. Yemek için lütfen karelerimizi mümkün olduğunca dikkatli keselim ki daha güzel olsun. Böylece tamam, kekimizi kestik. Şimdi geldi zaman sunumumuza. Birazcık daha soğumasını beklersek inanın çok güzel olacak ama ben size yine de göstereyim. Bakın şuradan bu şekilde ve bu şekilde. Bakın buradan bu şekilde. Yani verev keseceğiz ki üçgeni yakalayabilelim.
Şimdi soğumaya bırakıyoruz değil mi?
Evet, birazcık daha soğusun. Tamam. Sevgili izleyicilerim, bir çay bardağı süt koyuyorum. Eğer az gelirse sonra bir daha yapabilirsiniz ama ben, bana göre yeter gibi geldi. Kaşığı kakao koyacağım.
Bir yemek kaşığı kakao.
Evet. Kaşığı kakaomuz yeter yani.
Hı hı. Başka bir şeyle yapabilirler mi anne?
Evet. Mesela kendileri ne istiyorlarsa süt koymak zorunda değiller veya kakao koymak zorunda değiller. Hatta çikolatayı biraz sütle iyice yumuşatarak çikolataya bile batırabilirler.
Hmm.
Eminim o.
Çayla, kahveyle.
Evet, mesela çikolata yerine kahve koyabilirler. Nes evet, Nescafe'yle yapabilirler.
Kahve de çok yakışır ha.
Çünkü Nescafe'yi ben çok seviyorum.
İstiyorsan senin dilimine şey yapalım.
Yok, hayır, önemli değil. Ben şey ederim. İzleyicilerim, hazırlamış olduğumuz sosumuzu şu şekilde batırıyoruz. Ve bu şekilde batırıyoruz. Sonra da getiriyoruz. Bu şekilde, bu şekilde ve bu şekilde süslüyoruz. Bakın gayet şık oldu. Şimdi bunu şu şekilde koyuyoruz şöyle. Bakın ne kadar güzel bir görünüm oldu. Şimdi bunu alıyoruz.
Böyle bakın sosa batırıyoruz, çıkarıyoruz. Öyle çok üstünde uzun tutmuyoruz. Şimdi böyle yapıyoruz. Bunu da en başa koyuyoruz. Şuna fazla değdiremiyoruz. Alıyoruz. Yine batırıyoruz sevgili dostlar. Sonra ve bu şekilde koyuyoruz. Sonra bir tane daha alıyoruz. Ve incikli boncuklumuza geldi sıra sevgili izleyicilerim. Benim en çok sevdiğim. <laughs> Harika olacak.
Onu bir daha yapıştır. İyice yapıştır. Altı. Hı.
Bakın bunu da böyle koyuyoruz. Şimdi neye geldi sıra? Tabii ki fıstığımıza geldi.
Fıstığa.
Olsun, fark etmez ki. Bakın çok harika olacak. Sevgili dostlar, eğer sosunuz yetmezse tekrar sos hazırlayabilirsiniz. Getiriyoruz. Bu şekilde koyuyoruz. Ve oldu. Şimdi geriye kalanından da şunu süsleyeceğim sevgili izleyicilerim. Boş kalmayacak. Bana Dilek azıcık süt verir misin?
Annem hummalıca çalışıyor.
Şimdi bunu kaldır. Sevgili izleyicilerim bakın kek kek olalı bu kadar güzel olmamıştı. Kekimiz gerçekten mükemmel kabardı. Bakın nasıl, yani ortalama bu kadar. Harika oldu bakın. Ama bir de görselli. İsteyen bu şekilde de sunum yapabilir. Misafirlerimize böyle böyle de ikram edebiliriz. Gerçekten her iki süsleme de şık oldu. Ben kendim yaptığım için söylemiyorum bunu. Ama gerçekten mükemmel olduğunu görüyorum. Ha, tadına baktınız mı diye soruyorsanız sevgili dostlar, bakmadım. Beni izlemeyi, bana abone olmayı ve beni eleştirmeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Ben eleştirinin her yönüne açığım. İyi ya da kötü. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.